Tahribatı 30 yılda tamir edemeyiz. Cumhuriyet tahrip olmuştur. Cumhuriyeti tahrip edenlerle Cumhuriyeti yeniden kurmak üzere savaşa devam edeceğiz. Bunları yapanlar bunların karşılığını görecekler. Bir, iki, iki. Biz neyiz? Bizi kimse çıkartmıyor. Bizleri Türkiye Cumhuriyeti'ni tahrip ettiklerini, yok ettiklerini düşündükleri için bizleri sembol olarak, o cumhuriyet olarak hapse attılar. Ama şimdi kendileri eriyorlar. Bizleri burada tutacak güçleri yok.
Arkadaşlar eğilin. Cem abi.
Bizleri Ergenekon'a hapsettiler. Türkiye'yi bölmek için. Türkiye'yi bölmek için. Ve şimdi Ergenekon'dan çıkıyoruz. Türkiye'yi birleştireceğiz. Bizi Ergenekon'a hapsettiler. Cumhuriyeti yıkmak için. Türkiye'yi şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar, cemaatler ülkesi haline getirmek için. Şimdi Ergenekon'dan çıkıyoruz. Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız. Cumhuriyeti ayağa kaldıracağız. Şu anda Ergenekon'dan çıktığımız yerdeyiz. Kınından çıkmış bir kılıç gibiyiz. Görevlere hazırız. Görevlere hazırız. Bir, Türkiye'yi böldürtmeyeceğiz. Türkiye'yi birleştireceğiz. İki, Cumhuriyeti yıktırmayacağız. Ergenekon bizlerin şahıslarını hedef alan bir tertip değil. Hedef Türk milletiydi. Hedef Cumhuriyet'ti. Hedef Atatürk devrimiydi. Toplumumuzun çağdaş yaşama özlemleriydi.
Ve bu hedefe ulaşmak için iki kurumu hedef aldılar. Türk Silahlı Kuvvetleri ve İşçi Partisi. Gazi olduk. Bize bir şey olmadı. Ergenekon'dan gazi olarak çıkıyoruz.
Hep o tarafa konuşuyor ya.
Türk Ordusu ve İşçi Partisi olarak Ergenekon'dan gazi olarak çıkıyoruz.
Biraz da bu tarafa bak.
Ama bizleri hedef alanlar görüyorsunuz. Çürüdüler, dağılıyorlar. Onların Türkiye'yi bölenlerin hükümetini yıkacağız.
Biri seslensin ya o taraftan.
Buradan ilan ediyorum. Türkiye'yi bölenlerin iktidarını yıkacağız. Türkiye'yi birleştirenlerin iktidarını kuracağız. Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Bir şey soracağım mı?
Belki sorabileceğin sorulara da cevap verecek şekilde bir iki laf söyleyeyim. Bugün, tam bugün özgürlüğümün çalınmasının üzerinden 2 yıl 7 ay geçti. Normal olarak özgürlüğümün bugün bana verildiği gün çok mutlu olmam gerekir. Ancak size şunu aktarmak istiyorum. Biraz önce 2 yıl 7 ayımı paylaştığım koğuş arkadaşlarımı geride bırakarak onların yanlarından ayrıldım.
Bugün için yapılması gereken şey, bundan sonra yapılması gereken ilk şey bu hüznün sonlandırılması ve içerideki subayların, bu milletin subayların, bu milletin kahramanlarının da bir an önce özgürlüklerine, ailelerine kavuşturulması ve bu günahın sonlandırılmasıdır. Ben başka bir şey söylemiyorum. Teşekkür ederim.